Devlet iki seçenekli bir soru soruyorsa o seçeneklerden birini işaretleyeni siz televizyonlardan birine çıkıp da nasıl şu şekilde itham edersiniz?
Cenab-ı Hakk'a kafa tutan bir şeytan vardı. O da hayır dedi. Hayatında bir sefer hayır dedi şeytan. Kıyameti haşre kadar şeytan kalacak. Bir ömür boyu gönülden Allah diyen kullarına bir ömür evet demeyi nasip eyle ya Rabbi.
Amin hocam.
Bir şey anlatabiliyor muyum?
Anlattınız anlattınız, çok iyi anladı herkes ne demek istediğinizi. Hoca, hoca sıfatı taşıyan bir insan bölücülük yapmaz. Bu bölücülüktür işte. Gönülden Allah der bu ülkenin insanı. Sonra Allah'ın verdiği akılla da düşünür, neye karar verecekse verir. Onu gider oyunu kullanır sandıkta. Hoca efendi.